Merhabalar, bu hafta yine Kilopi'nin gündeminde olan konuların üzerinden hızlı bir şekilde geçelim. Excel dosyası yine karşımda hazır, ipuçları için D A O konularıyla başlıyoruz. D A O'da bildiğiniz üzere iki tane aktif konumuz var şu anda. Bu konulardan bir tanesi web sitesinin görünüşü, diğeri de ağlar arası token değişimi konusu. Web sitesinde şu an iki tane yorum var. Daha önce konuşmuştuk. Örnek web siteleri olursa bizim için birazcık daha aydınlatıcı olacak. Örnek web sitelerini buraya D A O'ya yorum olarak bırakabilirsiniz. Veya bu YouTube videolarının altına, Kilopi videolarının altına bırakırsanız örnek sitelerinize göz atacağız. Biz ekip olarak bu konuyu tartışmaya başladık. Web sitesinde bir güncelleme yapılacağı şu anda kesin. Ama tabii ki ne kadar sürecek, nasıl bir tasarım olacak, bunlarla alakalı bir zaman geçmesi lazım. Konunun olgunlaşması lazım. İkinci yeni konumuz, buraya ekleyen kişiye teşekkür ediyorum. D A O'ya eklenen konular bizim için önemli. Biz her şeyi burada göz önünde yazılı olsun, tartışalım, hep birlikte karar alalım istiyoruz. Unutmayalım ki hep birlikte karar alırken bizim deneyimlerimiz, bakış açımız farklı olabiliyor. Birçok işle uğraştığımız için, sizin görmediğiniz tarafta bir sürü toplantı olduğu için bu sebepten dolayı projenin de ilerleyişini düşünerek en doğru kararı almamız gerekiyor. Yani hem topluluk düşünülmeli hem projenin ilerleyişi düşünülmeli. Aynı anda ikisi birlikte olmalı. Şimdi burada token'ın ağlar arası geçişi için açılan konuda otomatik bir geçiş sistemi oturana kadar merkezi borsa olur veya bir köprü sistemi olur. Bu oturana kadar yine de token'ı geçirmek isteyen kişiler varsa dörtte biri oranında ağdan ağa geçirebilsinler diye bir öneri var. Bu öneriyle alakalı biz ekiple çok uzun toplantılar henüz yapamadık bu konuda. Konu da yeni açıldı zaten. Eğer sizin de yorumunuz varsa buraya bırakırsanız görmüş oluruz. Biz ekiple birkaç tane toplantı yaptıktan sonra bu konu üzerinde yorumlarımız tek tük gelmeye başlayacaktır. Bu konuda birazcık olgunlaşsın ve doğru kararı almaya çalışalım. Ama unutmayalım, bana sorarsanız yüzde yirmi beş biraz fazla, yani dörtte bir oranında gönderilmesi birazcık acımasızca gibi. Hani yüzde elli de olabilir, iki bölü bir, bir bölü iki oranında da olabilir. Ama bu tabii ki ekibe iş yükü getirecektir. Güvenlik konusuna çok dikkat edilmesi gerektiği için doğru iletişim, iletişimlerin hepsinin kaydının kopyasının alınması, sonra geçişlerin olması gibi ciddi bir iş yükü getirecektir. Bunu iyi bir değerlendirmemiz lazım. Projenin hayrına olur. Çünkü sonuçta aynı toplam kaynak içerisinde A'dan A'ya geçerken token kaybı oluyor. Şimdi geçiş yarısı olarak geçecek olacağı için geçiş olan, yani bir önceki chain'deki token da yakılır. yüzde ellisi yakılır, yüzde ellisi geçirilir. Projenin hayrına olur. Yani bu konuya her türlü açıdan bakarak en doğru kararı almak lazım. Acele etmeyelim. Doğru kararı almaya çalışalım. Şimdi diğer konularımız Solana'daki token'ın başlangıcı.
Solana'daki token'ı ürettik. E, kontrakt adresini henüz paylaşmadık. Herhangi bir gizli herhangi bir şey yok. Zaten yarından itibaren paylaşılacak hareketlerin hepsi görülebilir. Solana'daki token yarın yirmi üç Mayıs akşam saat onda herhangi bir aksilik yaşanmaz ise tam on çift sıfırı tutturmaya çalışacağız. Herhangi bir aksilik yaşanır ise hemen Twitter'dan haber verilecek. Şimdi on çift sıfırda Raydium'da alış satış açıldığında Solana'daki L O P token ile ilgili web sitesindeki sayfayı güncellersek borsalar kısmını hemen düşmeyebilir bu sayfaya. Biz burayı güncellesek bile burada çeşitli güvenlik kontrolleri olduğu için anlık hemen düşmeyebilir. Bu sebepten dolayı listeleme olur olmaz ilk Twitter'dan tweet atacağız. Yarın akşam saat tam onda. Eğer bir aksilik olursa da tweette bu aksilikten bahsederiz. Ne kadar süre gerekiyor bundan da bahsederiz. Biz ön antrenmanlarımızı yaptık ama yine de ne olacağı belli olmaz. Dikkatli olmak lazım. Hemen akabine Harmony'de bir milyarı yakacağız bildiğiniz üzere. Bunu da yarınki listeleme sağ salim tamamlandıktan sonra bir hafta içerisinde yakalım diye düşündük. Yarınki listeleme sağ salim biter bitmez hemen ardından muhtemelen cuma günü veya cumartesi günü de bir tweetle yakımın hangi gün hangi saatte olacağını anons edeceğiz. Bilginiz olsun. Hemen altında Solana token üreticisi uygulaması var. Zaten bir üç dört gün önce videosunu yayınladım. E, görmüşsünüzdür umarım. Uygulamayı çıkarttık. Solana'da token'ı artık bu uygulama üzerinden Forge Token Creator üzerinden üretebiliyoruz. Biz zaten kendi token'ımızı da bu uygulamayı çıkarttıktan sonra bu uygulamanın üzerinde ürettik. Bilginiz olsun. Başka bir iki kişi daha üretim yapmış. E, bilginiz olsun. Burada e, geçtiğimiz yayınlarda da söylediğim gibi Forge'un token üretirken aldığı şuradaki komisyonun yaklaşık işte yüzde otuz veya kırkı sıfır nokta iki civarlarında bir noktaya geliyor Solana'da. Komisyon olarak Forge kesiyor bunu. Bu komisyonun da yüzde yüz veya yüzde doksana on şeklinde Raydium'daki Kilopi'nin likiditesine aktarılacağını söylemiştim. Burada biz görüşmelerimizi yaptık. yüzde doksana on diye bir karar aldık. yüzde yüz yapamadık. yüzde doksanı direkt projenin likiditesine fayda için aktarılacak. yüzde on da bu uygulamanın bakım ve sunucu masrafları için ayrılacak. Temel olarak bu şekilde. Şimdi bu uygulamayı çıkarttıktan sonra videoların altında veya Telegram'da mesajlarda gördük. Bu uygulamanın marketinginin iyi yapılması gerektiği, bu uygulamanın projeye değer getirme ihtimalinin yüksek olduğu bilindiği için marketingini yapalım e, şeklinde bazı yorumlar vardı. Tabii ki biz de istiyoruz bunu. Çünkü bu uygulama ne kadar çok kullanılırsa Projenin Solana tarafındaki likiditesi ne kadar sağlamlaşırsa satış baskısı geldiğinde fiyatın aşağıya doğru gitme ihtimali o kadar azalır. E bu durum projenin Solana'dan getirdiği değeri diğer ağlardaki fiyat likidite dengelemesi için çok büyük faydası olur. O yüzden önemli bir durum bu. Şimdi biz bu uygulamanın marketingi için küçük iki tane dokunuş şu an yaptık. Bunları teyit edebilirsiniz. Bu iki küçük dokunuştan bir tanesi şudur. Şimdi Cem Tosun YouTube kanalındaki Türkçe video ve yine Cem Tosun şu İngilizce YouTube kanalındaki de İngilizce videoda Solana token üreticisiyle alakalı bu iki video için YouTube'da ücretli marketing süreci başlatıldı. Bilginiz olsun, küçük bir meblağ ile haftalık bir ödeme ile sürekli devam edecek bir marketing. Yani YouTube'da çeşitli ülkelerde çeşitli kişilerin önüne bu video ara ara sunulacak. Böyle bir marketing süreci başlatıldı. Bu birincisi. Zaten bunu da şundan teyit edebilirsiniz. İngilizce kanalındaki videolar, hani bu kanal henüz popüler değil. Videoların izlenme sayıları genelde elli civarında takılıyor. Bu video şu an dört yüz yetmiş beşlere kadar ulaşmış durumda. Tabi hemen herkes izler izlemez gidip token'ı basmıyor. Konu detaylı bildiğiniz üzere. Öncelikle bu uygulamanın piyasada bilinirliliğini, yerini edinmesi lazım. Ayakta kalmaya devam etmesi lazım. Yavaş yavaş değer getirecektir. Amaç o. Bu süre zarfında sayfanın S E O'su da çok önemli. S E O konusunu bilmeyenler için söyleyeyim. Web sitelerinin S E O diye özellikleri var. Bu özellikler bu sitenin Google'daki aramalarda veya reklamlarda sağda solda önde çıkabilmesini sağlayan bazı özellikler. Bunlar da işte sitenin kodunun düzgün yazılması, işte haberlerinin iyi verilmesi, çeşitli yerlere kayıt olması gibi konular. Bu konuda bize yardımcı olan bir arkadaş var. Şu anda ufak ufak sitenin de S E O'su üzerinde çalışıyoruz. Yani ön plana çıkartmaya çalışıyoruz bu uygulamayı. Yeni ekip üyeleri ve merkezi borsalarla alakalı konular haftalık devam ediyor. Her hafta zaten söylüyorum. Şu anda iki haftada bir veya üç haftada bir yeni ekip üyesi ve merkezi borsalarla alakalı toplantılar mutlaka oluyor. yüzde yüz sıcak bir şey olduğu zaman haber zaten vereceğim. Yeni ekip üyeleri olasılığında gelişme olabilir yakın, e, süreç içerisinde. Merkezi borsalarla alakalı da şimdi Raydium'daki listelenme de yeni bir listelenme sayılır. Sonuçta zaten toplam kaynağın üzerine yeni bir noktaya daha listelenmiş oluyoruz. Farklı ağ bile olsa bu listeleme sağlıklı bir şekilde oturduktan sonra önümüze bakacağız. Şu an görüştüğümüz borsalardan bir tanesini seçip hedef koyup ona doğru yaklaşmaya çalışacağız. Ama tabii burada seçimimizi yaptığımızda o borsadaki görüştüğümüz kişiyle de pazarlığı sıkı tutmamız gerektiği için, e, ser verip sır vermememiz lazım. Bunlar aramızda kalsın. E, şimdi bir de eğitim paketimiz var.
Bu eğitim paketini geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştim size. Bizim yol haritamızda zaten vardı. Müfredatı hazırdı, benim çekmemi bekliyordu. Ben buna başlamıştım. yüzde altmışlara kadar geldim. Şu anda bir yüzde kırklık bir süreç kaldı. Bir hafta içerisinde tamamlamayı düşünüyorum. Plan bu şekilde. Bu paketi de çıkarttıktan sonra birazcık daha önümüz açılacak. Bu paketin içerisinde de daha önce biraz kısaca bahsetmiştim. İşte takas nedir? Para nedir? Paranın kısa tarihi, bunlar kabaca anlaşıldıktan sonra Bitcoin, coinler, blockchain, merkeziyetsiz uygulamalar, akıllı sözleşmeler ve merkeziyetsiz uygulamalar nasıl yazılır? Akabine token üretmek, ürettiğimiz tokenla etkileşime giren uygulamalar yazabilmek. Bu uygulamalarda da örnek olarak NodeUp'tı ve Pathfinder'ı yazmak sıfırdan. Hiç bilmeyen bir kişinin bile anlayacağı bir şekilde genel bir dille her neyin ne olduğunu anlatarak hazırlamaya çalıştığım bir eğitim paketi. Bunun fiyatını çok düşük tutmayacağız. Piyasada çok önemli bilgilere sahip bildiğiniz üzere birçok kişi mesela token üretildikten sonra o token etkileşime girebilen uygulama yazmayı zaten piyasanın yüzde doksanından fazlası bilmiyor yani. Kripto projesi olan kişiler de bilmiyorlar. O yüzden önemli bilgiler var. O yüzden fiyatı birazcık belirgin bir fiyat olacak. Diğer eğitim paketleriyle aynı fiyatta olmayacak ama tabii ki bu YouTube kanalı için bir link oluşturulacak. Ben bu YouTube kanalında açıklama kısmına o linki bırakacağım. Buradan yönlenen kişi olası en yüksek indirimden gitmiş olacak. Buradaki fiyatın yüksek olması bizlerden değil de dışarıdan birilerinin denk geldiği zaman, satın aldığı zaman paketin gerektirdiği hakkı versin bu şekilde. Bir sonraki konumuzda roadmap ve yeni fikirler. Şimdi bildiğiniz üzere Solana'da token üreticisi oluşturduk şu anda. Bunu da ekosistemimize ilave ettik. Güzel de bir ürün oldu ve uzun vadede projeye değer getirme olasılığı olan ürünlerden bir tanesi. Şimdi bizim roadmap'imizde böyle bir ürün yoktu. Forge token üreticisi diye bir ürün yoktu. Şimdi bunu getirip roadmap'teki uygun yere koymamız lazım. E, roadmap'te zaten başka dünya kadar da işimiz var bildiğiniz üzere. Fakat burada önemli bir bilgi var anlaşılması gereken. Bu da Pathfinder ve Forge token üreticisi gibi ürünlerin daha kısa sürede çıkartılabilen, daha hafif ama projeye değer getirme olasılığı da yüksek olan ürünler olması. Bu tip ürünlerin tespiti ve bu tip ürünlerin tasarımı ve projeye dahil edilmesi projeye Scalia, işte Masters of Management, işte Recall, yeni yapacağımız Brain Training Platform, Mentora, bu tip çok geniş çaplı uygulamalara nazaran Daha kısa sürede çıkıp daha çok değer getirdikleri için biz yine bu tip fikirler tespit edersek bunları roadmap'te araya sokabiliriz. Ama tabii burada roadmap'imizde de neler yapacağımız belli, ürünlerimiz belli. O yüzden sizlerle de etkileşim halinde olmamız lazım ki karşılıklı teyitleşmemiz lazım. Çünkü çok mantıksız bir şeyde girersek boşu boşuna zaman harcamış oluruz. Bu sebepten dolayı yeni fikirlerimiz, roadmap'i etkileme ihtimali olan yeni fikirlerimiz var. Bunları önümüzdeki yayınlarda ufak ufak bahsedeceğiz. Eğer herhangi bir fikir birkaç haftadan fazla zaman alacak bir fikirse bunları teyitleşerek zaten devam ederiz. Gerekirse roadmap'te modifikasyonlar yapılır. Çünkü zaten asıl amaç ne? Projenin yerini sağlamlaştırması, bilinirliğinin artması, uygulama sayısının artması ve bu uygulamaların da projeye değer ve marketing getirebilmesi. Bugünkü video için anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. E, tweetleri takip ederseniz e, güncel kalabilirsiniz şu anki süreçte, çünkü birçok şey var. Adım adım ilerliyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.